Röportaj artık rüyalarıma girmeye başladı.
Et de dört yüz euro. dört yüz euro. Euro bu tabii ya. Sen Almanya'ya gittin mi?
Ben bu eti bulmam lazım dedim ve yollara düştüm. Neredeyse her türlü etin satıldığı büyük bir toptancı marketine girdim. Markette çalışan birini gördüm. Dedim ki kardeş bu dört yüz euroluk et nerede? Adam cevap vermedi. Meğerse kartondanmış. Reklam standına soru sormuşum. Kimse görmeden hemen uzaklaştım. Bir başka kartondan arkadaş gördüm. yirmi yedi doksan dokuz yazıyordu. Bu dört yüz euroluk et nerede? Özel Arjantin eti bile o fiyata yaklaşmıyordu. Burada en pahalı gördüğüm et otuz altı euroydu. Domuz eti de gördüm. Kaç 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 kaç.
Minecraft diye bir oyun var. Domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Onu yemek haram mı?
Neyse dört yüz euroluk eti bulamadım. Ertesi gün videoyu tekrar açtım. Adam diyor ki,
Şu adam sigara içiyor. Kaç para Türkiye'de? yetmiş lira. Almanya'da yirmi beş euro.
meseleyi çözdüm dedim. Olay aynen şöyle gelişti. Adam Almanya'da sigara almak istedi. Yolda duran birine sordu. O da dedi ki bizde sigara yok ama sigaraya benzer bir şeyler var. O da kaça dedi? yirmi beş euro dedi. Sigaraya benzeyen şeyi içti. Sonra kafası bir güzel oldu ama nasıl güzel.
Kafamız da güzel, nasıl güzel.
Sonra acıkmış markete gitmiş. Markette dört doksan dokuz yazan eti dört yüz euro görmüş ve demiş ki Almanya'da et dört yüz euro. İnsanın bu açıklamayı yapması için kafasının iyi olması lazım. Başka türlü açıklanamazdı.